Selamlar değerli dostlar. Nsosyal hesabınızda hesabınıza giriş şifresini nasıl değiştirip güncelleyebilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anda uygulamada ana sayfadayken sol üstteki 3 çizgiye tıklayıp buradan sol alttaki ayarları seçeceğiz. Ayarlara geldiğimizde yukarıdan hesap ayarları, daha sonra burada şifre değiştir kısmı yer alıyor aşağıda. Şifre değiştire tıkladığımda ilk olarak burada diyor ki hesabına mevcut giriş yaptığın şifreni yazman gerekiyor. Daha sonra altta da yeni şifre kısmı yer alıyor. Ve burada da diyor ki işte en az 8 karakter uzunluğunda olmalı. En az bir büyük ve bir küçük harf içermeli. En az bir rakam ve bir özel karakter içermeli diyor. Burada sizler bunlara uyarak yeni şifrenizi belirledikten sonra aşağıya şifremizi bir daha, yani yeni şifremizi bir daha girdikten sonra alttaki kaydet tuşuyla simgesiyle beraber artık hesabımızdaki giriş şifremizi, giriş parolamızı bu şekilde değiştirmiş olacağız. Dediğim gibi ilk olarak mevcutta giriş yaptığımız şifreyi, daha sonra alttaki şeylere uygun olarak yeni şifremizi iki kere yazdıktan sonra kaydet kısmıyla beraber hesabımızdaki giriş şifresini, giriş parolasını Nsosyal hesabımızdaki güncelleyip değiştirebiliyoruz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlar kısmında yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.